Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no
Atatürk Çamı diye bir yer var. Burası böyle. Ve buraya park ediyoruz. Rota buradan başlıyormuş. Hadi bakalım gidelim. Evet, diyorsunuz ki bir milli park. Her yerde tabela olur ama yok. Bakın yürüyüş yolu başlangıcı burası. Böyle anladık. Giriyoruz buraya. Burada farklı rotalar var. Biz birisine daldık bakalım. Şey kullanıyoruz, Wikiloc. Eğer e, böyle hiking yapmayı seviyorsanız telefondan da kaydediyor şu an yürüdüğümüz rotayı. Bakalım. Başlayalı yirmi dakika oldu, alıştık. Burada da bir mağara adamı buldum. Mağaramda mutluyum diyor Mehmet. Kaçalım. Kaçalım arkadaşlar. <laughs> Yarım saati doldurduk. Su molası verdik. Cırrak kuşu.
Cır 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 cır.
Ben de tepedeyim. Bir kayanın üstündeyim. Ay düşmeyeyim. Böyle arkamız. Ve şu yoldan gidiyoruz. Çok güzel. En tepe noktası olan fosil ağaca geldik. Bakın. Fosil ağaç dediğimiz yapı buymuş. Peki nedir bu Mehmet?
Bu on on iki milyon yıl önce oluşmuş volkanik faaliyetler sonucunda bayağı kaya gibi bir şey yani. Ama ağaç olduğu belli oluyor.
Normalde ağaçmış. Yani on on iki yıl önce ağaçmış, öyle mi?
Evet.
Ve burada bu e, halkalarından yaşını görebilirsiniz yazıyor. Vallahi yürüsek fark etmeyiz ama bu bilgilendirme iyi olmuş gerçekten.
Saymadık ama on on iki milyon yıl.
Buradan da rotamıza geri dönüyoruz. Şimdi rotayı karıştırmamanız adına bir bilgilendirme yapmak istedik. Biz şu alt yoldan geldik. Burası Atatürk Çamı'ndan başladığınız rota ve fosil ağacı görüp gelen rota. Burası kısa parkur olarak geçiyor. Buradan ilerlediğinizde Şöyle bir çatala ulaşıyorsunuz. Bu çataldan düz devam edersek direkt e, geldiğimiz yere geri varacağız. Peki bu yol ne? Buradan sola dönersek de bu sefer manzara seyir terası olan uzun rotanın sonundan girmiş oluyoruz. Normalde buradan da başlanabiliyor. Yani burası çıkış olabiliyor. Uzun rotanın çıkışı olabiliyor. Biz e, seyir terasına ters bir yoldan gitmiş oluyoruz şu anda. Şimdi bizim kısa rota yürümemiz yaklaşık bir saat falan sürdü. Dinlene dinlene hatta. Tabii çok da yavaş yürümedik. Mehmet'in nabzı hep yüz yirmilerdeydi. Benimki de yüz kırklardaydı. Ee, uzun yolu yürüdüğünüzde de üç saat, üç buçuk saat falan sürüyormuş. Ama biz onu deneyemeyeceğiz. O kadar vaktimiz kalmadı tersten girdiğimiz için. Bir tane seyir noktası varmış. Oraya gidip geleceğiz. Ay, nefesim tükendi. <laughs> Yokuş çıkıyoruz da şu anda.
Dik bayağı.
<laughs> Bakın böyle sopalar aldık. Bunlar da ne işe yarıyor Mehmet?
Elimizi de kullanmamıza işe yarıyor böyle. İttiriyoruz.
Elden güç al. Bayağı işe yarıyormuş. Şu böyle çubuklar satılır ya, ben onlara çok acayip karşıydım. Ama işe yararmış. Ama dal olan yerde çubuğa ne gerek var değil mi arkadaşlar?
Onu bilemiyoruz.
<laughs> Evet, bu mükemmel ormanlarda yürürken ve kokusunu içimize çekerken bir bilgilendirme daha yapmak istedim. Bildiğiniz üzere orman banyosu tedavisi özellikle uzak doğuda doktorlar tarafından hastalara reçete veriliyor. Bunun peki şifaları, faydaları nedir diye öğrendiğimde, kitaptan öğrendiğim bilgiler bu arada, yanlış olabilir, kabul etmiyorum. Ee, ağaçlardan, bitkilerden özel olarak salgılanan bir madde var. Adı fitonsit. Fitonsit kansere karşı özellikle çok koruyucu özelliği olan ve günlük tükettiğimiz gıdalardan, örneğin soğan ve sarımsakta bol bol bulunan bir madde. Ve biz aslında ormanda yürürken ciğerimize çektiğimiz bu havayla içimize fitonsit almış oluyoruz. Ve inşallah kansere karşı daha korunmuş olan bir vücudumuz oluyor, daha sağlıklı oluyoruz. O yüzden ormanda, yeşillik alanlarda haftada minimum bir saat yürüyüş yapmak öneriliyor. Özellikle şehirde yaşayan insanlar için kesinlikle gelinmesi gereken bir yer.
Karşınızda gördüğünüz seyir terası. Yani burası seyir terası. Şu yoldan şöyle yürüyüp geldik. O çatalın oradan burası elli dakika sürdü yaklaşık olarak. Bakın şu alt taraflar falan hep yürüdüğümüz yerler. Hatta şurada bir bina var, değil mi?
Oradan geldik herhalde.
O sanırım başlangıç. Ha, şu beyaz görüyor musunuz? Şöyle o kısa yol, kısa rota çok daha derinlerden gidiyor. Böyle çok daha mistik bir yol. Böyle daha gölgeli, çam ağaçları daha yeşil. Bu üstten geldiğimiz yol, uzun rotaya bağlanan yer daha kuru, daha böyle sonbahar renkleri vardı. İkisinin de farklı güzellikleri var.
Oo, tatlı köpek.
Yürüyüşümüzü tamamladık. Sonra oradan arabaya inmeye çalışıyorduk. Ama baktık ki dört kilometre aşağı yürüyüş yolu var. Biz de o yüzden sağ olsun otostop çektik. Birileri bizi bıraktı bu aşağı kadar. Çünkü saat dörtte başka bir yere yetişmemiz gerekiyor. Büyük Kaplıca'ya gideceğiz inşallah. Orada da aile saunaları varmış. Orayı da çekeceğim. Şu anda arkada gördüğünüz yer de neresiydi Mehmet?
Soğuksu restoran.
Ee, belediyeye ait Soğuksu restoranmış. Burayı bayağı övüyorlardı ama denemedik. Gelirseniz yani bu tam otoparkların olduğu yerde. Bu arada sabah geldiğimizde sadece bizim araba vardı ve şu saatte bakar mısınız her yer araba dolu.
Buraya gelebilirsiniz. Ve şu an mangal yapılabiliyor. Normalde yazın yasakmış. Ama e, Eylül Ekim'den itibaren mi ne? Tekrardan yasaklar kalkmış. Havalar soğuduğu için. O yüzden çok fazla mangalcı var şu anda. Bakın geldik oradan. Burası on dakika falan. Aile salonları varmış. dört kişilik. Bir buçuk saati kaçtı? bin beş yüz ya da bin sekiz yüz şu an. Belediyenin yeri. Aile salonunda da içinde havuz var, sauna var, hamam var. Bu kadar. Böyle. İçinde çekerim. Odamıza girdik. Burayla ilgili doğru düzgün bilgi olmadığı için böyle video çekmek istiyorum. Burada bornozlar var. Açınca burada terlikler varmış. Biz terlik de getirmiştik. Sonra mini bardaki içecekler ücretsiz diyordu. İçinde dört maden suyu, dört su, iki de ayran varmış. Başka bir şey yok. Şurada bir tane menü varmış. Buradan telefonla arayıp odaya sipariş edebiliyormuşuz. Öyle bir lüks. <laughs> Sonra giriyoruz buradan. Burası sauna. Yeni başlattılar saunayı. Öf, çok sıcak. Tuvaleti varmış. Burası banyosu. Şuraya döndük. Bura giyinme kabini. Buraya geldik. Burada hamam kısmı. Bir de şuraya döndüğümüzde havuzu. Böyle. Güzel bir yer.
Hamamı göster gel.
Hamam burada bak. Ha, saunanın içini mi?
Gel. Sauna sauna pardon.
Aç bakalım. Öf, bura bayıltıcı ya.
Gel kapat.
Allah, beyin şey pıhtı atması. Dikkat. Evet, şöyle menüye de yaklaşayım.
Duş yapmışlar.
Görün.
Tuvalet yapmışlar.
Güzel bir hizmet bence. Sevdim yani. Mehmet, saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Yüzün parlamış.
Bayağı.
Nasıl buldun burayı?
Çok güzel buldum. Ben ilk defa bir Türk hamamına geldim. Böyle bir mükemmel bir kültür gerçekten.
Evet. <laughs>
Hiçbir diğer millette böyle bir kültür yok. O yüzden çok mutluyum bunun için.
Değil mi? <laughs>
Burası çok güzeldi. İçeride bir tek kese ve sabunla gelseniz yeter. Yani havlusu, saç kurutma makinesi, terliği,
Aynen, diğer her şeyi veriyorlarmış. Hatta görmediğimiz bir maden suyu da vardı.
Kızılcahamam maden suyu vardı, karpuz çilekli.
Evet, karpuz çilekli de varmış.
Ayran vardı içeride.
Bir de benim şahsi bir görüşüm var. Bana doğru çekip çevirebilir misin?
Tabii ki.
Evet. Benim de parlıyor mu?
Oo.
<laughs> Biz e, saunalı aile kabinine girmiştik.
<laughs>
bin sekiz yüz lira. Öbürü bin üç yüzdü değil mi? Arada bin beş yüz mü?
bin beş yüz. Aynen.
Ha, arada üç yüz lira varmış. Neyse, çok değilmiş.
Bir buçuk saat veriyorlar.
Sauna çok gereksiz bir detay bence. Çünkü totalde on dakika falan durmamışızdır içinde. Ee, ve onun için artı üç yüz lira vermeye bence değmez. Bir de derecesi yanlış okumadıysak termometrede yüz derece yazıyordu.
O yüzden duramadık yani.
Bence bozulmuştur ama bilemedim.
Bence çok sıcaktı zaten. O yüzden yani onu tavsiye etmem zaten, biraz ne o öyle damarlarını genişletiyor, kalp atışını hızlandırıyor falan. Onun dışında bence çok iyiydi bak. Ellerim buruştu.